Hadi gel ellerini yıkayalım. Allah kurtarsın bacım.
Sağ ol, seni de.
Bizi kurtaracağı yok da. Yine de Allah razı olsun.
Niye?
Müebbetim ben.
Çocuk senin mi?
Benim. Ellerinden öper.
Yanında mı kalıyor?
Mecbur. Bırakacak kimsem yok. Hadi gel oğlum.
Sofraya çağırayım mı abla?
Bırak. Önce bir kibri kırılsın şunun. Baksana alçak dağları o yaratmış sanki.
Ay sevsinler.
Kimin nesiymiş hala öğrenemediniz mi?
Bir şey anlatmıyor ki.
Birilerinden torpilliymiş. Baksana yatak yorgan getirdiler mis gibi hepsi.
Torpil ne gezer burada? Mapusta mı burası? Burada onun torpili sökmez. Adı neydi bunun? Şşt! Adın neydi senin? Gülüm. Sana bir şey sordum cevap ver. Kaldırma beni yerimden. Adın ne diyorum?
Benim mi?
Adın neydi senin?
Züleyha.
İyi. Züleyha gel yanaş da kahvaltını et. Sonra koğuşu süpüreceksin.
Ben mi süpüreceğim?
Yoksa hizmetçi mi çağıralım kız? Ha?
Züleyha Yaman! Duruşmanız var, hazırlanın.
Duruşmam mı?
Adın soyadın,
Züleyha Yaman.
doğum yılın,
sıfır iki sıfır altı bin dokuz yüz kırk sekiz.
ana adı,
Adile.
baba adı,
Hakkı.
avukatın var mı?
Yok.
Ee, efendim, ilk duruşma hüviyet tespitiyle geçeceğinden sanırım sanığın avukatı yok. Bir sonraki duruşmada olacaktır.
Anlaşıldı. İddianame dinleyelim o zaman savcı hanım.
Sanık Züleyha Yaman'ın beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun seksen altıncı maddesi gereğince ateşli silahla kazara adam yaralama suçundan yargılanmasını talep ediyoruz.
Adam yaralama mı?
Evet.
Kazayla.
Evet.
Üç yeri de kazayla mı atmış? Bu adam yaralama işi değil savcı hanım. Bunun adı kasten adam öldürmeye teşebbüs.
Efendim, e, görgü tanıklarının ifadelerine göre...
İddianamenizi düzeltin, bir dahaki duruşmaya öyle gelin savcı hanım. Gereği düşünüldü. Sanık Züleyha Yaman'ın tutukluluk halinin devamına ve iddianamenin yeniden yazılmasına karar verildi.
Kurtaracağım seni Züleyha, merak etme. Ne pahasına olursa olsun kurtaracağım seni. Bir daha seni bırakmayacağım Züleyha. E ne oldu şimdi? Niye böyle oldu?
Hakim yaralamayı kabul etmedi.
Peki şimdi ne olacak?
Bilmiyorum Yılmaz, yeni bir iddianame daha hazırlayacağım.
Öldürmeye teşebbüsten mi?
Yok, yumuşatmanın bir yolunu bulacağım. Sen merak etme.
Hakim yatıracak Züleyha'yı, daha uzun yatıracak.
Yılmaz yapma Allah aşkına. Sakin ol. Daha duruşmalar başlamadı bile. Bu işin bin tane yolu var. Nereye gidiyorsun?
Züleyha'ya iyi bir avukat tutmam lazım.
Zavallı Züleyha.